Ulan tut onu suya at ulan. Ulan onu tut.
Neden? Bana kendini suya attı ola. Ola çocuklar gelmesin. Ulan çocuklar gelmesin ulan.
Dur la kız dur.
Ulan çocukları bırakma.
Ulan bırakma çocuklar, onlar düşürecek.
Çocukları bırakma. Çocukları bırakma. Ayağını atladı ya.
Ya durun, bir şey olmadı, bir şey olmadı, durun.
Dur dur hele dur.
Av çocuklara sahip ol çocuklara.
Dur dur çıkar dur.
Kızım onları bırakma.
Efendim.
Ayfer git onlara bak. Ayfer sen onlara bak.
Efendim. Alo.
Ya çıkarttı yenge, gelmeyin, çıkarttı çıkarttı.
Alo. Alo. Ayfer.
Ulan çocuklara bak ulan.